Kanalımdan bugün de herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir rulo pasta tarifiyle geldim. Kakaolu pandispanyasıyla, içinin kokostar dolgusuyla çok lezzetli, çok da kolay bir pasta oluyor. Mutlaka deneyin diyorum ve İsveç rulosu nasıl yapılır hemen tarife başlıyorum. Öncelikle kekini yaparak başlayalım. Keki için 3 yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri kasemize alarak mikserle çırpalım. Bu pandispanyayı arkadaşlar, bu keki, yani bu pastanın kekini yaparken mikser çok önemli. Elle çırparsanız istediğiniz gibi olmaz. Çünkü güzel çırpılması ve bu şekilde mayonez kıvamına gelmesi lazım yumurta ve şekerin. Çırptıktan sonra hemen yarım çay bardağı ılık su, 1 su bardağı un, yarım paket, şöyle kaşıkla göstereceğim ölçülü olsun diye, yarım tatlı kaşığı kadar, bakın bir tatlı kaşığı bile dolmadı, kabartma tozu ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. 2 yemek kaşığı da kakao ekleyeceğim. Tekrar kek harcımızı, pandispanya, yani kek demeyelim de pandispanya <laughs> diyelim bence. Pandispanya harcımızı tekrar mikserle çırpıyoruz. İyice kakaosu karışana kadar. Evet. Şimdi yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisine harcını boşaltıyorum. Yağlı kağıt da çok önemli arkadaşlar bu tarifte. Çünkü pandispanyayı tepsiden kaldıramayabilirsiniz. Yağlı kağıtla tepsiden çıkarıp rulo haline getirmek kolay olacaktır. Eğer yağlı kağıdınız yoksa işiniz çok zor olur. Tepsiden kaldırırken kekiniz kırılıp yırtılabilir. Kenarlara doğru iyice homojen bir şekilde, her yana eşit olacak şekilde yaydırıyorum ve 180 derecede, çok fazla değil, 12 dakika pişiriyorum arkadaşlar. 180 derecelik fırında 10-12 dakika pişiriyoruz. Kekin çok fazla kurumaması lazım ama güzel pişmiş olması lazım. Çok fazla çiğ de çıkarmayın arkadaşlar. 12, 13, 14 dakika şöyle kürdan testiyle içine bakabilirsiniz. Fırından çıkardım. İlk sıcaklığı geçti. 5 dakika kadar beklettim. Hala ılık olan kekimi şu şekilde, bakın kenar kısımları biraz sertleşmiş. Onları alıyorum.
Kek donmadan, soğumadan şöyle bir tur rulo haline getirmek istiyorum ki daha sonra iç dolgusunu koyduğumuzda kolayca sarılabilsin. Tekrar açtıktan sonra hemen rulo haline getiriyoruz. Tekrar açıyoruz. Açtıktan sonra kekin alt tabanını da yağlı kağıttan ayırmamız gerekiyor. Burada birazcık keki yırttım ama hiç sorun değil. Onu toparlıyoruz arkadaşlar. Mutfakta çareler tükenmez. Şimdi iç dolgusunu hazırlayalım. Bir paket krem şantiye 1 su bardağı soğuk süt ekleyip koyulaşana kadar çırpıyoruz. Evet, krem şantimiz koyulaştı. Mikserle işimiz bitti. Hemen kapatıp krem şantinin içerisine 1 çay bardağı Hindistan cevizi ekliyorum. Hemen bir kaşıkla iyice karıştırıyoruz. Şimdi altından diğer fırına serdiğimiz yağlı kağıdı alıp çıkaralım arkadaşlar. Kekimizin temiz bir yağlı kağıt üzerine çekelim kekimizi, pandispanyamızı. Bu şekilde sarması daha kolay olacaktır. Şimdi hemen dolgusunu döküyorum. Üzerine yaydırıyorum. Dolgumuz krem şanti ile Hindistan cevizi arkadaşlar. Dilerseniz bu yaydırdıktan sonra bu kısımdan sonra içerisine çilek dilimleri, muz dilimleri ekleyebilirsiniz. Şimdi ben birazcık damla çikolata ekleyeceğim. Ama daha öncesinde iyice kremayı düzleştirmem gerekiyor. Krem şantiniz yoksa pasta kreması da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz de pişirebilirsiniz pasta kremasını veya benim gibi hazır da kullanabilirsiniz. Ama krem şanti hem kolaylık açısından hem de zaman açısından daha iyi oluyor. Şimdi kekimizi yavaş yavaş kıvırmaya başlayalım. Gördüğünüz şekilde kıvırıp bu şekilde sabitliyoruz.
Çok fazla kırılma, çatlama olmaz arkadaşlar. Pandispanyamız garantili. Ben bir önceki sardığımda birazcık fazla bastırdım. Hafif bir çatlattım. Hemen tabağıma alıyorum. Şimdi üzerini süslemek için 100 gram kadar damla çikolatam vardı. Onu gördüğünüz gibi kaynar su üzerinde erittim ve bir poşete aldım. Pastamızın üzerine sıkıyorum ve şöyle kaşıkla da kenarlara doğru yaydırıyorum. Çikolatayla süslemeniz şart değil arkadaşlar. Pudra şekeri de serpebilirsiniz. Veya krem şanti sürebilirsiniz. Çikolata sosu pişirip dökebilirsiniz. Bu kısım tamamen sizin kendi tercihinize ve yeteneklerinize kalmış arkadaşlar. Birazcık da üzerine kıyılmış fındık ekliyorum. Bunlar dediğim gibi kişisel tercihler. Aynı şekliyle de yapabilirsiniz. Kendinize göre değiştirebilirsiniz. Çok fazla beklemeyeceğim. Aslında birazcık buzdolabında beklemesi gerekiyor ki krem şanti iyice içerisinde donsun. Ama benim acelem olduğu için şöyle hemen bir dilimini kesip nasıl göründüğünü, dokusunu sizlere de göstereceğim. Evet. Yaş pasta lezzetinde pamuk gibi bir pandispanyası var arkadaşlar. Krem şantisi ve çikolatasıyla muhteşem bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizin de fikirlerinizi, yorumlarınızı merakla bekliyorum arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere diyorum. Yorum ve beğenilerinizi her zaman olduğu gibi merakla bekliyorum. Hoşça kalın.